Muğla Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanı Süleyman Özdemir, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın deniz turizmine verdiği önem doğrultusunda Gümbet ve Bodrum Limanlarımızda çok kapsamlı yenileme çalışmalarımızı tamamladık. Çalışmalar kapsamında Gümbet Limanı'nda elektrik, su, yangın ve zeminle ilgili tüm çalışmalarımızı tamamlayarak tamamen yeniledik. Ayrıca Bodrum Limanımızı kullanan tekne sahiplerimiz için daha önceki su kesintilerini, önlemek amacıyla limanımızın doğal yapısını hiç bozmadan Batça Feribot iskelesinin yanındaki alana yer altına 170 tonluk bir su deposu inşa ederek kesintilere karşı önlemlerimizi de almış bulunuyoruz. Bodrum Limanımızda geçen yıl 650-700 bin yolcumuz yurt dışına seyahat etmiştir. Burada yoğunluğu engellemek ve daha hızlı ve daha modern hizmet etmek amacıyla yeni bir X-ray cihazı monte ettik. Ayrıca polis kontrol noktası sayımız dörde çıkardık. Bu sayede yurt dışına gidecek yerli ve yabancı misafirlerimiz daha hızlı, konforlu bir şekilde, güvenli bir şekilde seyahatlerini tamamlayacaklardır. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak turizm sezonuna hazırız. Tüm misafirlerimizi bekliyoruz.